Ve geldik akarsu aşınım ve birikim şekillerine. Sevgili dostlar, kafanızda çok büyütmeyin bunu. Akarsuyun aşınım şekillerini ismen bilmeniz yeterli. Birikim şekillerini ismen bilmeniz yeterli. Bunların ne olduğunu, detayının ne olduğunu, tanımının ne olduğunu bilmeniz şart değil. Ancak bir iki tane istisnamız var. Öncelikle akarsuyun aşındıramayacağı şey yok. Onu bir kenara koyuyoruz. Akarsuyun aşındırması fiziksel ve kimyasal olmak üzere ikiye ayrılır. Fiziksel nedir? Yerinden koparıp götürüyor bir kayayı, bir taşı. Kimyasal nedir? Eritmeyle meydana gelen aşındırma. Bu detayı da kenara koyuyorum. Akarsu yatağını derine de aşındırabilir, geriye de aşındırabilir, yana da aşındırabilir. Bakın aşındırması 3 şekildedir. Derine, derine nasıl oluyor? Testerenin odunu kestiği gibi. Akarsuyun yatağını derine aşındırabilmesi için hızının fazla olması lazım. Hızının fazla olması için yükseltinin fazla olması lazım. O zaman hemen çıkarım yapıyoruz. Yüksek yerlerde akarsu yatağını derine aşındırıyor. Yatak derinliği fazla oluyor. Ama akarsuyun akış hızı azalmışsa, eğim azalmışsa akarsu sağa sola doğru büklüm yapar. Sağa sola büklüm yaparken yatağını nereye aşındırır? Yanlara doğru aşındırır. O zaman akarsuyun yanlara aşındırma yaptığı, yatağını sağa sola doğru aşındırdığı, büklüm yaptığı yani menderes yaptığı yerler nereler? Eğimin ve yükseltinin az olduğu yerler. Örnek Türkiye'de Marmara ve Ege bölgesinde yatağını yanlara doğru aşındırıyor ama Doğu Anadolu'da yatağını derinlere aşındırıyor. Bunu da bilin. Peki aşındırma şekilleri içerisinde en çok rastlayacağınız hangisi? Vadidir. Akarsu zaten vadileri takip ederek yoluna devam eder. Vadiler de kendi arasında gruplara ayrılır. Çentik vadi, diğer adıyla kertik vadi, Boğaz vadi, tabanlı vadi, asimetrik tabanlı vadi ve kanyon vadi. Şimdi bak çok net, çok detaya girmeden basit cümleleri anlatacağım. Çentik Vadi ve Kertik Vadi Doğu Anadolu bölgesinde görürsün, Karadeniz'de görürsün. Yani yükselti ve eğimin fazla olduğu yerlerde görürsün. Hocam şekli nasıldır? Şekli çok çok önemli değil ama kaba hatlarıyla şöyle çizeyim. Şöyle V harfine benziyorsa buna biz Çentik Vadi diyoruz. Şayet akarsu yatağını aşındırıp U harfine benzetiyorsa buna da Boğaz Vadi diyoruz. Boğaz Vadi'nin diğer adı Yarma Vadi'dir. Boğaz vadiler genelde doğal geçit olarak kullanılır. Özellikle Türkiye'de dağlar doğu batı yönünde uzanınca dağları yarıp geçen akarsular yarıp geçiyor, yarma vadi oluşturuyor. Kıyı ile iç kesimler arasında bir doğal geçit oluşumuna sebebiyet veriyor. Demek ki boğaz vadiler aynı zamanda doğal geçit olma özelliği de var. DG diye kısaltıyorum. Kanyon vadi. Kanyon vadileri daha çok Akdeniz bölgesinde arayacaksınız. Aşırı derecede sarp yamaçlara sahip vadi tipidir. Geniş tabanlı vadi. Tabanlı vadi şöyledir arkadaşlar şekli. Bakın vadinin tabanı gerçekten de geniştir. Aha da böyledir. Hatta bunu 3 boyutlu çizmeye çalışayım.
Şöyle çizmeye çalışayım. Şuradan da akarsu akıyor. Evet, nerede arayacaksın geniş tabanlı vadiyi? Eğimin, yükseltinin az olduğu yerlerde ve akarsuyun menderes yaptığı yerlerde. Bunu da geçiyorum. En çok demek ki göreceğiniz aşındırma şekli neymiş? Vadi imiş. Vadiyi geçtim. Çağlayan nedir? Şelale nedir? Bunu da yine görüntülerle, şekillerle anlatayım size. Şimdi bakınız sevgili arkadaşlar, bunu arazide gördüğünüz zaman da hangi şekil neye aittir bunu anlarsınız. Vadi tipleri anlattığım gibi bakın şurada geniş tabanlı vadiyi görüyorsunuz, kanyon vadiyi görüyorsunuz, çentik vadiyi görüyorsunuz. Şöyle V harfine benziyor. Arazideki karşılığı nasıl? Bakın şu bir çentik vadi. Özellikle Doğu Anadolu'da, Hakkari'de, Erzurum'da, Kars'ta, Ağrı'da göreceğiniz, Bitlis'te göreceğiniz vadi tipidir. O coğrafyada yaşayan arkadaşlarımız bunu gördüğünüz zaman hemen benim bu cümlelerimi hatırlayın. Efendim asimetrik tabanlı kanyon vadi, Boğaz, bakın Boğaz Vadi ne kadar sarp yamaçlara sahip. Yine dağlık coğrafyalarda Akdeniz, Karadeniz, Doğu Anadolu buralarda görülür. Bakın geniş tabanlı vadi, bunu daha çok Ege ve Marmara'da görürsünüz diyorum. Tabii ki bunların fotoğrafını verip bu nerededir diye size soru sormaz. Ben biraz daha kafanızdan net somutlaşsın diye bu örnekleri veriyorum, görüntüleri gösteriyorum ve devam ediyorum. Akarsuyun aşınım şekillerinden biri şelale, dev kazanı. Akarsuyun yüksekten dökülmesiyle oluşan görüntüye biz şelale diyoruz. Yüksekten dökülen suyun düştüğü yeri aşındırmasıyla oluşan bu büyük çukura da biz dev kazanı diyoruz. Neden? Kazan gibi bir çukur, bir dev kazanı, kocaman bir çukur olduğu için yüksekten düştüğü için düştüğü yeri daha fazla aşındırıyor. Türkiye'de şelale dev kazanı nerede? Kurşunlu Şelalesi Antalya, Düden Şelalesi Antalya, Tortum Şelalesi Erzurum. Girlevik Şelalesi Erzincan, Kapuzbaşı Kayseri, Suuçtu Bursa, Erfelek Sinop. Bunları da soracaklarını zannetmiyorum. Sadece kulak aşinalığı olsun. Türkiye'nin en yüksekten dökülen en büyük şelalesi Tortum'dur. Dünyanın en yüksekten dökülen en büyük şelalesi ise, aha da yazıyorum buraya, Angel Şelalesi. Venezuela'da 950 metreden dökülüyor, düşünebiliyor musun? Ama dünyanın en geniş alandan dökülen şelalesi Niagara Şelalesi. Niagara duymuşsunuzdur. Amerika ile Kanada arasında adeta nehir değil göl boşalıyor. O kadar geniş bir alan. Ama benim öğrencim ne bilecek? Bir yerde şelale varsa orada eğim kırıklığı vardır. Bir yerde şelale varsa orada yükselti fazladır. Denge profiline uzaktır. Değil mi? Şelale yüksekten döküldüğüne göre demek ki deniz seviyesinden yukarıda. Bu yorumları yapabilmeniz lazım diyorum. Denge profilinden uzak diyebilmeniz lazım. İşte peri bacası. En fazla çıkabilecek soru örneklerinden biri peri bacasıdır. Neden? Dünyadaki en güzel örnekleri Türkiye'de. Dünyanın başka ülkelerinde de var. Amerika'da da var peri bacası. Ama en peri bacası bizimkiler. Neden? Amerika'dakiler küçük. Şöyle üstünde başını Peri bacasının şapkasına ellerini koyup fotoğraf çekebilirsin. Şöyle objektife sığar. Ama Türkiye'dekiler 20 metre, 30 metre. Dolayısıyla hani 8 katlı bir bina büyüklüğünde peri bacaları var. En güzel örnekleri Türkiye'deymiş. Peki hocam bu şekil nasıl oluşuyor? Bunun akarsuyla ne ilişkisi var? Şimdi bakın şu görmüş olduğunuz şu alttaki malzeme tüf. Volkanik tüf. Aşınması kolay. Ama şu üstündeki taş volkanik taşı. Yani ne deriz buna? Bazalt taşı. Şimdi bu üstteki taş var ya, şu üstteki taş. Aşınmaya karşı dirençli olduğu için, sert olduğu için akarsu aşınmasına karşı kendini korumuş. Kendini korurken alttaki tüfü de korumuş. Bu şekil niye ortaya çıktı anladınız mı? Akarsu şuradan geliyor, aşındıra aşındıra geliyor ama bu taş dur orada diyor. Sen beni aşındıramazsın. Taşı aşındıramıyor, etrafından dolanıyor. Taş altındaki tüfü de koruyor aşınmaya karşı. Ortaya ne çıkıyor? Ha böyle bir şey çıkıyor işte. Buna da peri bacası deniyor. O zaman peri bacasının oluşumunda akarsu aşındırması etkili bir. İkincisi volkanik malzeme olması önemli. Neden? Çünkü bu tüfün aşınması kolay, etrafı gitmiş. Ama volkanik taşın aşınması kolay değil. Bir, volkanizma olacak, volkanik arazi olacak. İki, o bölgeden geçen bir akarsu olacak. Üç, bitki örtüsü olmayacak. Dört, eğimli bir yamaç olacak. İşte o zaman ne oluyor? Peri bacası oluşuyor. Volkanizma ve akarsu biri iç kuvvet, biri dış kuvvet. Ortak üründür. Yaz ona ortak ürün, karma. Hem iç kuvvetlerin hem dış kuvvetlerin ortak ürünü. Hocam bazı kaynaklar diyor ki burada akarsu değil rüzgar etkilidir. O kaynaklar yanlış söylüyor. Rüzgar dolaylı etkiye sahiptir. Peri bacasının oluşumunda değil, peri bacası oluştuktan sonra rüzgar bunun sağını solunu çiziyor. Rüzgar dolaylı etkiye sahiptir. Bunu doğrudan akarsu, sel suyu, selinti suyu diye geçer. Peki dünyadaki en güzel örnekleri nerede? Nevşehir, Ürgüp, Göreme'de görülür. Yaz bunu. Nevşehir, Ürgüp, Göreme'de görülür. Hatta o bölge UNESCO tarafından koruma altındadır ve Kapadokya diye tanımlanır. Gerçekten tüm dünya mirasına dahil olmalıdır diye Birleşmiş Milletler Bilim Kültür Örgütü burayı korumaya almıştır. Sadece peri bacalarını değil, oradaki kiliseleri de korumaya aldığı için karma bir özelliğe sahiptir. Karma özelliğinden dolayı koruyor. Arkadaşlar bu bölgede peri bacanın aşınması kolay. Yani yanına gidip sen bunu böyle çatalla kaşıkla bile aşındırabilirsin. Hatta içini oyup kiler olarak kullananlar var, kümes olarak kullananlar var. Hatta içine lokanta yapanlar var. Aşınması son derece kolay. Buradaki volkanik malzeme nereden gelmiştir? Erciyes'in püskürttüğü volkanlar işte Nevşehir'de peri bacasına dönüşmüştür. Yine bu bölgeye giderseniz Ihlara Vadisi'nin de buna bağlı olarak gezmeye, turizme son derece elverişli olduğunu bilin. Hatta bu bölgede çok geniş bir alan olduğu için sepetli balonlarla geziyorlar. Çok geniş bir alanda yayılmış peri bacaları. Dünyada balon turizminin en fazla geliştiği ikinci yerdir. Nevşehir, Kapadokya. Sepetli balonlar var ya. Sizler de o coğrafyaya giderseniz bu tecrübeyi yaşayabilirsiniz. Tabii biraz bedeli yüksektir. 2000-3000 TL'lik bir bedel ödemeniz lazım o balonlara binmek için. Sevgili Rıdvan, sen bindin mi hiç balonlara?
Bilmedim hocam.
Evet.
Kayseri'de okudum ama bilmedim.
Kayseri'de de okumuşuz, evet. Yabancılar daha çok biliyor. Bu zevklerden onlar daha çok istifade ediyor. Keşke Türkiye'de bizler de bu zevki sizler de yaşayabilseniz, yaşayabilsek. Evet, peri bacası ile ilgili diyeceklerim bunlar ve geldim plato. Akarsuyun aşınım şekillerinden biri de plato. Çevresine göre yüksekte kalmış düzlük. Bakın siz masada yemek yiyorsunuz değil mi? İşte o masa plato. Ova ile plato arasındaki fark nedir? Sofrayı yere seriyorsanız ova, sofranızı masada seriyorsanız plato. İkisinin ortak özelliği, ikisi de düz. Bak şu ova, şu plato. Fark ne? İkisi de düz. Plato yüksekte kalan düzlük. Akarsu orayı düzleştirmiş, daha sonra epirojenezde yükselmiş, platoya dönmüş. Not al. O zaman platoda hem epirojenez dediğimiz iç kuvvetin hem de akarsu düzlemesi, etrafındaki vadilerin oluşmasıyla akarsunun etkisi vardır. İç ve dış kuvvetlerin ortak ürünüdür. Türkiye'de platolar en fazla İç Anadolu bölgesindedir. Platolar daha çok ne amaçlı kullanılır? Türkiye'de tarım ve hayvancılık amaçlı kullanılır diyorum. Bu bahsi de geçiyorum arkadaşlar. Efendim geldik neye? Peneplen, kırgı bayır. Arkadaşlar kırgı bayır bir akarsu aşınım şeklidir. Diğer adıyla badlands. Bad kötü demek değil mi? Badlands kötü arazi. Araziye baksana Allah aşkına. Böyle bir arazide kim oturmak ister? Burada piknik bile yapmazsınız yani. Düz değil, aşırı derecede yarılmış bir arazi. Bitki örtüsü zayıf. Niye bu arazi aşınmış? Koruyacak bir şey yok. Bitki örtüsü yok. Bitki örtüsü olmaması neyin göstergesi? Yağışı azalan bir yer olduğunu gösteriyor. Az yağış, az bitki örtüsü, korumasız arazi, akarsu dilim dilim yarıyor. Ortaya böyle biçimsiz, efendim bozuk bir yüzey çıkıyor. Buna biz badlands, kötü arazi diyoruz. Demek ki kırgı bayır, akarsu aşınım şekli. Nerede görülür? İç Anadolu, Doğu Anadolu. Yani karasal iklim, yağışın az olduğu, bitki örtüsünün seyrek olduğu yerler. Bitti. Gidip de bunu ekvatorda aramayacaksın bak. Bitki örtüsünün zayıf olduğu yerler diyorum. Efendim geldim peneplen. Peneplen nedir? Diğer adıyla yontuk düz. Akarsu aşındırmasının son şeklidir. Akarsu aşındırmasının ilk şekli vadi, son şekli peneplen. Peneplen ne? Akarsu vadiyi oluşturdu ya, onu aşındırıyor. Peri bacasını oluşturdu, onu da aşındırıyor. Plato onu da aşındırıyor. Kırgı bayır onu da aşındırıyor. Akarsu her tarafı dümdüz ediyor. Artık aşındıracak bir şey kalmıyor. İşte buna biz peneplen diyoruz. Okey. Türkiye ne zaman peneplen olmuştur? 3. jeolojik zamanı sonlarında peneplendi. Sonra epirojenezde toptan yükselmeye maruz kaldı. Yükseldikten sonra o peneplenlerin yeni adı plato oldu. Bugünün platoları eskinin peneplenleriydi. Bunu not alabilirsiniz. Sizler de giderseniz Haymana platosuna, ey Haymana senin mazini biliyorum. Sen bir zamanlar peneplendin, şimdi yükseldin, plato oldun, avan kime diyebilirsiniz. 3. zamanın sonu 4. zamanın başlarında platoya dönüşüyor. Evet, peneplen neymiş? Deniz seviyesine yakın Düzlük. Düzleştiren ne? Akarsu. Diğer dış kuvvetlerin de etkisi var tabii. Rüzgarın, buzulların, yeryüzünün deniz seviyesine yakın düzleşmiş hali demektir ama büyük oranda buradaki aktör kim? Akarsu. Ve geldik akarsuların birikim şekillerine. Akarsuyun aşındırdığı şeyi bir yerde biriktirecek değil mi? Nereye taşıyor yani? Bir yerde biriktirecektir. İşte akarsuyun bir yerlerde biriktirme yapabilmesi için akış hızının azalması lazım. Taşıdığı yük miktarının artması lazım. Artık taşıyamayacak kadar yük artarsa bir yerde biriktirir. Nerede biriktirir? Genelde düz alanlarda, akış hızının azaldığı alanlarda, genelde dağ eteklerinde, deniz kıyılarında, hatta denize götürüp döküyor, denizde biriktiriyor. Denize döküldüğü yerde de biriktiriyor. Demek ki akarsuyun biriktirme şekilleri yükseklerde değil aşağılarda olur. Eğimin ve hızın azaldığı yerlerde olur. Şimdi birikinti konisi, birikinti yelpazesi, bunların çok fazla soru değeri yok ama hangi açıdan soru değeri var? Aşağıdakilerden hangisi meydana getiren dış kuvvet diğerlerinden farklıdır? 4 tane akarsu verir, araya bir de mantar kaya koyar. Mantar kaya rüzgar meydana getiriyor. Aşağıdakilerden hangisi birikim şekillerine örnek olarak verilemez? Birikinti yelpazesi, konisi, dağ, bunların birikinti şekilleri olduğunu bileceksiniz. Hangi dış kuvvete ait olduğunu bileceksin. Akarsuya, aşınım mı, birikim mi, bir de bunu bileceksin. Okey, anlaştık mı? O yüzden bu çok da zor değil yani. Bilgiyi kategorize ediyoruz. Hocam burada en önemlisi hangisi? En önemlisi delta. Çıkarsa bundan çıkar. Tamam mı? Diğerlerinde şekillerini göstereyim size. Arkadaşlar akarsu dağdan geliyor. Dağın etek kısmına geldiğinde eğim azaldığı için hız azalır. Hız azaldığı için taşıma gücü azalır. Taşıyamadığı malzemeyi dağın eteğinde biriktirir. Böyle üstten bakıldığın zaman konik bir şekil meydana gelir. Komik değil, konik. Üçgenimsi. İşte buna birikinti konisi denir. Dağın eteğinde. Şayet iki tane birikinti konisi birleşirse birikinti yelpazesi olur. İki tane birikinti yelpazesi birleşirse o zaman da arkadaşlar dağ eteği ovası olur. Dağ eteği ovası bir sonraki slaytta mı diye bakıyorum. Dağ eteği, evet işte şurası. Birikinti konileri birikinti yelpazesine dönüşüyor. Dağın eteğindeki o küçük birikintiler. Daha sonra onlar da birleşiyor. Dağ eteği ovasına dönüşüyor. Netice itibariyle dağ eteği ovası da bir akarsu birikim şeklidir. Dağlardan getirdiği malzemeleri dağın eteğinde biriktiriyor. Başka dağ içi ovası. Dağlardan gelen akarsular dağların içerisinde bir ova varsa o ovaya geldiği zaman dağlardan aşındırıp getirdiği malzemeyi ovanın tabanına seriyor. Orada bir birikme meydana geliyor. Ne? Alüvyon birikiyor. Alüvyonu getiren ne? Akarsu. Nereden getiriyor? Dağlardan. Nerede biriktiriyor? Dağların arasındaki o ovada. İşte buna dağ içi ovası deniyor. Bu da ne olduğu sorulmaz ama bir akarsu birikim şekli olduğu sorulur. Türkiye'den örnek mesela Bingöl, Tunceli, Elazığ, dağ içi ovasıdır. Ben bu dağ içi ovasını biraz Ülker Kekstra'ya da benzetiyorum doğrusu. Kekstra ortası çukur ya, ortada bir tane jöle var. Kek içi jöle, dağ içi ova şekil olarak benziyor. Yerseniz, elinize alırsanız bu dediklerim aklınıza gelsin. Ve devam ediyorum.
Irmak Adası. Irmak Adası adı üstünde işte Irmak Adası, ırmaktaki ada. Yani bak görüyor musun? Irmak taşıdığı malzemeyi, yani nehir taşıdığı malzemeyi yatağın genişlediği yerde, yatak genişlerse ne olur? Su yayıldığı için derinlik azalır. Derinliğin azaldığı yerde getirdiği malzemeyi biriktirir. Irmağın içerisinde bir adacık oluşur. Buna biz ırmak adası deriz ya da kum adacığı deriz. Ve geldik Delta Ovası. Akarsuyun en önemli birikim şeklidir. Delta Ovası nerede olur? Kıyılarda olur. Gidip Doğu Anadolu Delta Ovası aramasana gülerler. Nerede arayacaksın? Kıyılarda. Özellikle hangi kıyılarda? Ege kıyılarında. Yani derinliğin az olduğu yerlerde. Neden? Bak burada akarsu geliyor şurada. Akarsu denize dökülmüş. Denize döküldüğü yere beraberinde getirmiş olduğu malzemeyi biriktiriyor. Denize döküle döküle ne olacaktır? Ne olacaktır? Burayı dolduracak. Bak denizden arazi kazanmak gibi. Hatta bunu yandan da çizeyim. Şimdi bak şuraya da yandan çiziyorum. Şurası arazi olsun. Akarsu, şurası da deniz olsun. Akarsu gelip denize dökülüyor. Denize döküldüğü zaman akarsu beraberinde getirdiği kumu, çakılı buraya biriktire, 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 biriktire hop burayı dolduruyor. Ne oluyor? Delta ovası oluşuyor. O zaman akarsuyun burada biriktirme yapabilmesi için kıyı derinliğinin az olması lazım. Kıyı derinliğinin az olması demek kıta sahanlığının geniş olması demektir. Bunun için de dağların genelde denize dik uzanması lazım. Ama genelde hep şart değil bu. Burada kıyı derinliği ne kadar azsa orayı akarsuyun doldurması, bir delta ovası oluşturması o kadar kolay. Mesela Doğu Karadeniz'de, Rize'de, Trabzon'da bu olmuyor. Çünkü kıyı çok derin. Dağlar kıyıya çok yakın ve paralel uzanıyor. Ama Ege bölgesinde denize dökülen hemen hemen her nehir delta ovası oluşturuyor. Neden? Deniz derinliği az. Neden? Dağlar denize dik uzanıyor. Kıta sahanlığı geniş. Birbiriyle ilişkili şeyler bunlar. Tabii hocam buna niye delta ovası deniyor? Biraz da matematiğe giriyoruz. Çünkü arkadaşlar üstten bakıldığı zaman bakın bu akarsu denize dökülmüş ya, denize döküldüğü yerde meydana getirdiği birikmeye bakıyorsun. Üçgenimsi bir görüntü var. Matematikteki delta işareti. Yani kuş bakışı baktığın zaman burada delta işaretine benziyor, üçgene benziyor. O yüzden delta ovası denmiştir. O zaman bir yerde delta ovası olabilmesi için kıta sahanlığı geniş olacak. Önemli. Derinlik az olacak, kıyı derinliği az olacak. Başka gelgit ya da akıntı olmayacak. O yüzden Avrupa kıyılarında delta ovasına rastlanmaz. Neden hocam? Şimdi gelgit ne demek? Ayın çekim gücüne bağlı olarak denizin kabarması, çekilmesi olayı değil mi? Şimdi ayın çekim gücüne bağlı olarak diyen deniz kabardı. 15 metrelik dev dalgalar oluştu. Bu dalgalar karaya doğru ilerlerken akarsuyun şurada biriktirdiği malzemeyi de alıp içeri getirmez mi? Getirir. 6 saat sonra geri çekiliyor. Bir 6 saat sonra tekrar geliyor. Gele gide burada birikme söz konusu olur mu? Olmaz. O zaman Türkiye'de delta ovasının varlığı neyin olmadığının göstergesidir? Gelgitin yeterince etkili olmadığının göstergesidir. Neden yeterince etkili değil? Çünkü biz iç deniziz. O zaman gelgit nerede olacak? Kenar denizlerde, okyanus kıyılarında.
Bak her şey yerine oturuyor değil mi? Mantığa yatırıyoruz. Türkiye'de gelgit yoktur demiyoruz. Sadece iç deniz olduğu için böyle yüksek dalgalar oluşmuyor. Yüksek bir gel ve git genliği oluşmuyor. Buna bağlı olarak da gidip gelmediği için burada birikme yaşanıyor. Anlatabildim? Akarsu akış hızının az yok. Bundan ilgisi yok. Yani var da çok zorlama bir yorum olur. Akarsuyun taşıdığı malzemenin bol olması gerekir. Ne kadar çok malzeme taşırsa o kadar rahat biriktirir. Arkadaşlar Türkiye'de delta ovaları taşınmış toprakla alüvyonla oluştuğu için mineral bakımından zengin ve tarım açısından da oldukça verimli. Buraya bir şey daha ekleyebiliriz. Karstik arazi olmamalı. Bak karstin üstüne çarpı atıyorum. Karstik ne demek? Kireç taşı, kalker, kaya tuzu. Antalya'daki o arazi, karstik arazi çabuk çözündüğü için akarsu o malzemeyi denize taşıdığı zaman karstik arazi suda çözünüyor, birikmiyor. Şekerin suda erimesi gibi yok oluyor yani. O yüzden karstik arazi olan Akdeniz'de de litolojik yapıdan yani kayaç yapısından dolayı Akdeniz'de derken Antalya'da delta ovası oluşmaz. Ama Adana'da var hocam. Adana'da Akdeniz bölgesinde işte oradaki akarsular karstik malzeme taşımıyor. İç kesimdeki diğer kayaç unsurlarını taşıyor. O yüzden Adana'da büyük bir delta ovası, hatta Türkiye'nin en büyük delta ovası oluşmuştur diyorum. Bunu Türkiye'nin yer şekillerini anlatacağım için buraya dahil etmedim. Hem aşınım hem birikim şekilleri neler? Örnek olarak da taraça diyoruz. Diğer adıyla seki. Akarsu bakın bir yatakta akıyor. Zamanla akarsuyun akış hızı artarsa yatağını aşındırmaya başlıyor. Yatak içinde yeni bir yatak oluşturuyor. Eski yatağını kullanmıyor. Eski yatağı yukarıda kalıyor. Yani buna görüntü olarak şöyle bir şey çizebiliriz. Çizeyim abime dermişim şimdi. Bak bak şöyle oluyor arkadaşlar. Karşıdan görünüm. Şurası akarsuyun kullandığı ilk yatak. Daha sonra akarsu herhangi bir nedenle hızı artarsa yatağını derine doğru aşındırıp bak yeni bir yatak oluşturmuş. Kullanmadığı bu eski yatağına biz taraça diyoruz. Burada hem birikim var hem aşınım var. Siz hem aşınım hem birikimin etkili olduğu şekil sorarsa buna bir taraça diyeceksiniz, iki menderes diyeceksiniz. Menderes diğer adıyla büklüm. Neden? Akarsu bak menderes yaparken yatağının arkadaşlar yatağın bunu kırmızıyla göstereyim. Bakın yatağın şurasında aşınma ama şurasında akış hızı az olacağı için birikme yaşanır. Bak geliyor akarsu şu yamaca çarpacağı için aşınma olacak ama şu yamaçta hız az olacağı için fizik kuralları gereği burada da birikme olacaktır. Dolayısıyla menderes de hem aşınım hem birikim şekillerine örnektir. Not. Bir akarsu menderes çiziyorsa dolambaçlı dolambaçlı geliyor. O zaman uzunluğu artıyor. Niye menderes çizer? Eğim azalmıştır, yükselti azalmıştır, akarsuyun boyu uzamıştır. Böyle bir akarsu akmaktan aciz olduğu için, zor bela aktığı için de enerji potansiyeli azalmıştı. Yani buraya baraj kurmanın bir anlamı olmaz diyorum. Seki, taraça, bak taraça örneğini görüyor musunuz arkadaşlar? Şurası akarsuyun son yatağı, burası bir önceki yatağıydı. Şöyle basamaklı basamaklı bir yapı varsa buna biz seki, taraça diyoruz. Ve bu dersi de burada bitirip bir başka derste görüşmek üzere diyorum.